Sözümüzde durabilmeyi nasip eyle Allah'ım. Müslüman kardeşimize eziyet etmeyeceğimizi söz verdik. Bir Müslümana bir zarar geldiğinde ona sahip çıkacağımızı söz verdik. Kendi için istediğimizi Müslüman kardeşimiz için isteyeceğimizi söz verdik. Müslüman Müslümanın kardeşidir diyerek onu kardeş olduğunun imanıyla, hakikatıyla yaşamaya söz verdik Allah'ım. Sözümüzde durabilmeyi bizlere nasip eyle inşallah. Kur'an-ı Kerim'i, gönderdiğin kitabı okumayı söz verdik. Onun kurallarını hayatımıza uygulamaya söz verdik ya Rabbi. Sözümüzde durabilmeyi nasip eyle Allah'ım. Evlatlarımız, eşimiz, makamımız bizlere bir emanettir. Bu emanete sahip çıkacağımızı